Access Controller cihazın bağlantısını ve kodlarını öğrenmek için YouTube elektrik eğitimi kanalı takip edebilirsiniz. Sistemimizde Access Controller bir tane daire içerisinde kapıyı açan anahtar. Buradaki lambamız normalde zil. Zil olmadığı için lamba bağladık. Kapı otomatiğimiz devremizi oluşturduk. Videomuzu oluşturduk. Normal dışarıdan gelen bir kişi çipi ya da kart okuduğu zaman kapı açılıyor. Çipi okuttuk kapımızı açtık. Şifreyi belirledik. Şifreyi yaptık. Kapıyı açtık. Harici olarak bir katlı sistemlerde kullanacaksınız. Buradaki zil tuşuna bastığı zaman zil çalıyor. Elimi bırakıyorum. Zil susuyor. Bastığınız kadar da zil çalışmaya devam ediyor. Siz misafire baktınız. Tarihçe sen de buradaki anahtara basarak kapıyı açabiliyorsunuz. Detaylı bilgileri YouTube Elektrik Eğitim kanalında bulabilirsiniz. Akses kontrolü, bağlantıları detaylı bir şekilde sizlere içerik ürettik